Şimdi teknoloji dünyasından bir haberle devam edelim. Son dönemde gündemden düşmeyen sohbet botu ChatGPT şimdi de terapiye başladı. Ancak yine tartışma konusu oldu. Ayrıntılar Yasemin Işık'ın haberinde.
Bugüne kadar yüksek lisans sınavlarına girdi, markaların sosyal medya hesaplarına içerik hazırladı, en karmaşık matematik problemlerini bile çözdü. ChatGPT her geçen gün sınırlarını aşıyor. Şimdi de terapiye başladı. Peki bunu nasıl yapıyor? ChatGPT'ye sorununuzu yazıyorsunuz ve ardından verdiği yanıtları okumaya başlıyorsunuz. Gevşemeye çalışmak, uykuya odaklanmak, olumsuz düşüncelere meydan okumak ve arkadaşlardan ve aileden destek almak. ChatGPT'nin önerilerinden bazıları. Aslında çok orijinal tavsiyeler vermiyor ancak bir terapistin ofisinde duyabileceğiniz her şeye vakıf. ChatGPT kendisinin bir psikolog veya danışmanın yerine geçemeyeceği konusunda uyarıyor. Ancak bu bazı kişilerin platformu kişisel terapistleri olarak kullanmalarını engellemedi. Bazıları ise geleneksel terapi kadar iyi olduğunu düşünüyor. Ancak yapay zekanın akıl hastalığını tedavi etme olasılığı sayısız etik ve pratik kaygıyı beraberinde getiriyor. Bunlar kişisel bilgilerin ve tıbbi kayıtların nasıl korunacağından, bir bilgisayar programının bir hastayla gerçekten empati kurma veya kendine zarar verme riski gibi uyarı işaretlerini tanıma yeteneğine sahip olup olmayacağına kadar uzanıyor.